Biz taban olarak yirmi dakika demiştik ama farklı okullarımızda daha uzun sürelerle her gün kitap okumayı başardık. İnşallah genel olarak çok fazla okuma alışkanlığı edinmiş bir millet değiliz. Siz geleceğimiz olan sevgili yavrularımızı bu noktada alışkanlık kazandırma konusunda ciddi bir özveri ve disiplin gösterdiniz. Okullara yaptığımız ziyaretlerde mutlulukla ve gururla şunları gördük ki pek çok öğrencimiz bizlerin teşvik etmeye çalıştığı, taban olarak koyduğumuz yirmi dakikayı kat be kat aşmış, aileleriyle, velileriyle evlerine de kitap okuma saatlerini taşımışlar. Bir ayda otuzdan fazla kitap okuyan öğrencimizi görmüş olmak bizler açısından ciddi bir mutluluk kaynağı oldu. Geleceğimize daha bir güvenle, daha bir umutla bakmamıza vesile oldu. Renk projesiyle beraber Rize genelinde ortak bir motivasyon, ortak bir hedef, ortak bir güdülenme şeklinde yola çıktık. Kanıksanmış duruma bir isyan bayrağı kaldırdık. Bir nevi halk tabiriyle, atasözüyle üzerimizdeki ölü toprağını elimizle itip attık. Kendi rotasını daha öncesinden belirlemiş okullarımız vardı. Onların başarı çizgileri inkar edilemez. Zaten ciddi bir yol almışlardı. Bir kalkınmayı hedefledik. Eğitim sektörü bir sürecin işi. İlkokuldan başlayacak. Örgün eğitim kurumları üniversiteyle beraber sonlanacak. Yaygın eğitim vesilesiyle farklı noktalara doğru yöneleceğiz. Hale getirecek. Ama çıktığımız yolda daha ilk senede